Teşekkür ederim. Elbette sizlerle bir arada olmaktan çok mutluyum. Çok değerli parti meclis üyemiz, belediye başkanım, Kartal Belediye Başkanım, siyasi partilerimizin çok değerli temsilcileri, ilçe başkanlarımız, İstanbul Büyükşehir Belediyesi yol arkadaşlarım, grup başkan vekilimiz, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, İl Gençlik Kolları Başkanım, burada bulunan hanımefendiler, beyefendiler, sevgili Pendikliler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buraya gelmeden bir okulumuzu e, ziyaret ettik. Cıvıl cıvıl öğrencilerimizle kaynaştık. Sonra bir e, muhtarımızı, Kurtköy Mahalle muhtarımızı ziyaret ettik. Onun nezdinde bütün muhtarlarımıza, Sayın Ekşioğlu nezdinde bütün muhtarlarımıza başarılar diliyorum. Onlar da bizim demokrasinin en tabandaki temsilcileri, neferleri. Bu bakımdan hem mevcut muhtarlarımıza hem de aday adayı olan, aday olan daha doğrusu muhtarlarımıza e, yerel seçim sürecinde de başarılar dilerim. Tabii e, değerli konuklar, yatırımla ve icraatla dolu bir beş yılı geride bırakmak üzereyiz. İnanınız çok değerli işler yaptık. Pendik'te bile çokça hizmetimizi sıralayabiliriz. Az önce hem değerli sunucumuz hem de genel sekreter yardımcımız burada yaptığımız e, sayısız projelerimizin bir, bir kısmına dokundular. Kreşlerden otoparka, sosyal alanlardan parklara, spor tesislerinden kültür noktalarına, özellikle İSKİ yatırımlarımız her ilçemiz açısından çok çok kıymetli. Bu noktada uzun zamandır yapılmamış ya da ihmal edilmiş bütün hassas noktaları ele alarak olası bir kısım afetlerde, sel ve su baskınlarından belki de şehrimizi büyük oranda kurtarmış olmanın da keyfini yaşıyoruz. Şunu söyleyeyim, bolca hizmet konuşuyoruz, hizmet konuşturuyoruz. Artık bazı şeyler konuşulmuyor. Mesela eskiden yeşil alanların imara açılması konuşuluyordu. Ya da dere yataklarının aynı şekilde projelendirilmesi veya imara açılması konuşuluyordu. İstanbul'un artık bunlar gündeminde yok. Ya da bir şahsa ait neyse özelliği bir arazinin <clears throat> imarının arttırılması konuşuluyordu. Bunlar da yok. Ama biz ne yaptık? Eğer bir yerde bir dere yatağı var ise orayı toplumun maksimum faydalı bir şekilde kullanabilmesi adına yaşam vadilerine çevirdik. Kaliteli aktif yeşil alanlar haline getirdik. Nerede halkın kullanımından kaçırdıkları, imara açmak için gün saydıkları alanlar var ise ama bunun adı kent ormanı ama başka bir saha, buraları işte fidanlıkta diyebiliriz. Kaliteli ve kullanışlı, kültürel, sosyal ve her şeyden önce yeşil alanlar şeklinde insanlarımızın hizmetine sunduk. İstanbul'da iki bin on dokuzdan bu yana tam dokuz milyon metrekare aktif yeşil alanı İstanbulluların birebir kullanımına ve hizmetine sunduk. Çok değerli bir rakam bu. Bizden önce bu tür hizmetler yerine az önce dediğim gibi kişiye özel imar düzenlemeleriyle yapılan bir takım avantajlı durumlar artık yok. O sorunlar konuşulmuyor. Dediğim gibi tek kişilik alanlara özel çabayla kişilere hizmet de yok. İstanbul'un gündeminde şunu net ifade edeyim. Artık israf yok, rant yok, yolsuzluk yok. İstanbul'un gündeminde meçhul hale gelmiş, ne olduğu belli olmayan, niye durduğu belli olmayan metro inşaatları da yok, şantiyeleri de yok. Tam aksine birbiri ardına açılmaya hazır hale getirilen ve aldığımız ilk günden itibaren kaynaklarını devlet kanalıyla, devletimiz kanalıyla ya da hükümetin elindeki yetkilerle aktarılması gereken bir kısım kaynakların sunulmamasına rağmen ürettiğimiz kaynaklarla yoğun bir biçimde metro inşaatları konuşuluyor İstanbul'da. Vatandaş artık bunca yıl neden bu kadar hızlı metro imalatı yapılmadı ve bunca yılı kaybettik diye sorguluyor. iki bin on dokuzdan bugüne kırk yedi nokta üç kilometre uzunluğunda metroyu insanlarımızın hizmetine açtık. Tam gaz Pendik Kaynarca kolu örneğin bu ilçede inşaatı sürüyor. Yine önümüzdeki iki ay içerisinde, iki buçuk ay içerisinde Ataköy İkitelli'yi ve yine Çekmeköy, Sancaktepe, e, Samandıra hattını insanlarımızın hizmetine sunuyor olacağız. Değerli dostlarım, inanın İstanbul'un tarihinde yıllık bazda bu kadar çok metro kilometresinin yapıldığı bir dönem yok. İstanbul'dan az önce ifade ettiğim gibi belirli kişilere, belirli kurum kuruluşlara, derneklere, vakıflara değil, tam aksine onların yerine İstanbul'un halkına, vatandaşına, insanına, çocuğuna, kadınına, gencine kaynaklar aktarılıyor ve onlara hizmet sunuluyor. Malum yere giden paraların yerine anne kart olarak neredeyse dört yüz bini aşan annemizin elinde çocuğuyla beraber ücretsiz dolaşacağı anne kartı var. Ya da evine ulaşan halk sütü var. Ya da kent lokantalarında, özellikle üniversite yakınlarında çok düşük fiyata üç çeşit yemeği yiyebilen öğrencilerimizin faydalandığı kent lokantaları var. Yeni kütüphaneler var. Evlilik desteği var. Yeni doğan destek paketi var. Bakın bunların hiçbirisi daha önce yoktu. Bu dönem var. Dolayısıyla bizim bütçemizin farkı bereketli olması. Bizim bütçemizin farkı kimsenin eli değmiyor. Hijyenik, kurallarına uygun, milletimizin parası dediğimiz o bir kuruşuna bile zeval gelmeden, yetim hakkı yemeden bereket dolu bir bütçenin varlığı var. Bununla gurur duyuyoruz. Bunu daha da geliştireceğiz. Daha da yüksek seviyede hizmetleri şehrimize sunacağız. Vatandaşımızın vergilerinden oluşan bu bütçeyi hizmet olarak, icraat olarak, yatırım olarak doğrudan vatandaşa teslim edeceğiz. Bugün de bugün de yine Kurtköy'de sosyal bir hizmeti hayata geçirmenin ilk adımını atıyor ve temelini hep birlikte biraz da birazdan harcını karacağız ve atacağız. Kurtköy Sosyal Merkezi'nde az önce arkadaşımın da ifade ettiği gibi kreşi, kütüphanesi, çok amaçlı salonu, kapalı otoparkı ve farklı imkanlarıyla buraya renk katacak, hayat katacak ve insanlarımıza moral verecek bir yapıyı daha hizmete sokmanın büyük bir gururunu yaşıyor olacağız. Değerli dostlar, Bakınız yine Pendik'in bir köyünde keşfettiğimiz çiftçilerimizin isteği olan bir kısım talepler, bizim de programımızda olan bir işi, tarıma olan desteği ilk defa İstanbul'da biz yaptık ve Pendik'ten başlayan bu rüzgar İstanbul'un bütün köylerine dağıldı. yüz ellinin üzerinde köyde yaptığımız bu desteklerle arazisini, tarlasını eken biçen çiftçi sayımız tam on kat arttı. Ve artık köylerde insanlar üretiyor, üretmekten keyif alıyor. Bunun adı ister fide desteği, ister yem desteği ve bir takım hususlarla hem tarıma hem hayvancılığa inanılmaz katkılar sunuyoruz. Kreşlere giden çocuklarımız bizi çok mutlu ediyor. Kreşlere çocuğunu yollayan annelerin iş bularak ev ekonomisine katkı sunmaları bizi çok ama çok mutlu ediyor. Bunun sayısını arttıracağız. Bütün ilçelerimizde çok çalıştık. Burada birçok ilçemizden gelen kıymetli ilçe başkanlarımı görüyorum. İnanınız, hangi siyasi partiye ait olursa olsun her ilçeyi birbirine eşit tutarak, eşit görerek İstanbullu'nun bütçesini her ilçeye eşit dağıtarak eşit hizmet yapma kavramını canlı tuttuk. İşte Pendik'te onlardan birisi. Az önce birçok hizmetimizi arkadaşlarımız tek tek sizlere ifade ettiler. Dediğim gibi israfı bir kenara iterseniz bereket gelir, adalet gelir bütçenize. Dolayısıyla İstanbul'a da adalet geldi ve bereket geldi. Şunu söyleyeyim, yaptığımız her işin aslında başarısı İstanbul'a aittir. İstanbullunun başarısıdır. Sizler bize destek oldunuz, arkamızda durdunuz, bize yol gösterdiniz, biz de başardık. Hep birlikte başarmaya devam edeceğiz, kararlıyız. İstanbul'a getirdiğimiz bu olumlu rüzgar, bu olumlu hizmet anlayışı, her anını, her saatini bu şehrin çocuklarına, gençlerine ayıran bakış açımızı İstanbul'un her ilçesine de yaymak istiyoruz. Açıkçası bu anlamda değerli belediye başkanımız burada, biz belediyecilik hizmetlerimizi en kaliteli şekliyle Pendik'e de taşımak istiyoruz. Pendik'te de fark edilen bir değişimi hep birlikte halkına yaşatmak istiyoruz. iki bin yirmi dörtte sizlerle beraber bunu da başarmak istiyoruz. Bunu da bütün Pendikli hemşehrilerimle paylaşmak istiyorum. Kıymetli Dostlarım, hızlıca işimizi bitireceğiz. Az önce Genel Sekreterimiz söyledi. İşimizi inşallah bir yılı, bir yıla kalmadan bitireceğiz ve hızlı bir şekilde burayı Pendiklerle buluşturacağız. Kıymetli dostlar, bir hususu daha sizlerle paylaşmak isterim. Evet, biz kolay hizmet etmedik, zor hizmet verdik. Şunu söyleyeyim, görevi aldığımız günden itibaren ki seçimden önce başlayan ekonomik kriz, ülkemizin yanlış ekonomi yönetimi hala yoğun bir biçimde devam etmekte. Yüksek enflasyon, artan fiyatlar, zamlar yaşamı zorlaştırdığı gibi hizmeti de zorlaştırıyor. Yine bunun üstüne yaşadığımız Covid kriz dönemi, pandeminin işlerimizi zorlaştırdığı bir dönemde biz iş yaptık. İşimize iş kattık, onu söyleyeyim. Yine ülkemizi sarsan deprem gündemi ne yazık ki bu dönemde bizim dönemimize rast geldi. Yani biz tarihte en zor dönemlerden birinde İstanbul'a hizmet ediyoruz. Onu ifade edeyim. Ama buna rağmen ama demedik, fakat demedik. Engelleri de sizlerle paylaşmadık. Sadece yaptıklarını belirttik ama biz işimize baktık. O bakımdan hep söylerim. Yani bir mum diğer mumu tutuşturmakla ışığından bir şey kaybetmez. Bilakis aydınlık daha da güçlenir. Bizim devletimizin her biriminden beklediğimiz bu. Ne yazık ki dört buçuk yıldır iktidar kendi mumundan İstanbul'a ışık vermemek için, hatta oranın ışığını bile söndürmek için elinden geleni yaptı. Ama söndüremedi. Asla söndüremeyecek. Kalben size bir şey söyleyeyim. Ülkem adına yapılan her güzel işi tebrik ettim. Her güzel işi alkışladım. Bunun adı ister araba üretmek olsun, ister başka bir şey yapmak olsun. Her güzel şeyi alkışlamaktan da keyif alırım, gurur duyarım. Ben şunu beklerim. Yani İstanbul'da bir iş mi yapılıyor? Hep birlikte seferber olalım. Zor günleri hep beraber aşalım, birlikte üretelim. Ya bizim topladığımız yardıma bile el konuldu, hatırlayın. Yani o dönemde bundan üç buçuk dört sene önce el kolunan altı yedi milyonu biz o gün vatandaşımıza dağıtamadık. El koydular. Onun şu anda parasal değeri en az kırk elli milyon lira. Biz o parayı vatandaşımıza dağıtsaydık Allah aşkına kötü mü olurdu? Allah'tan onlar el koymadan on iki on üç milyonunu aldık da hesaptan çektik, vatandaşımıza dağıttık, ondan faydalandılar. Bakın bunlar gerçek. Bunlar size anlattığımız şeyler öyle eften püften işler değil. Halbuki biz e, ne bekleriz biliyor musunuz? Biz bir şey başarıyorsak halkımızın adına onlar da sevinsin. Sevineceklerine çıldırıyorlar. Vay anasını, Ekrem niye böyle yaptı, niye şöyle yaptı? Şimdi Tabii baktığınızda bu kadar dört beş yıldır yaptığımız bu işleri küçümsemek ya da yerden yere vurmak, yani binlerce konut üretmiş bir e, kurumu neredeyse zor koşullarda artık yirmi binin üstünde kentsel dönüşüm ve sosyal konut üreten bir kurumu üç yüz beş yüz daire yaptı diyecek kadar yalan ifadelerle aşağı çekmeye çalışıyorlar. O yüzden kumpaslardan, iftiralardan, masa başı oyunlardan da medet umuyorlar. Yıllarca bu oyunu denediler. İşte dün bir belediyemize operasyon yapmakla seçime doğru bir algı yaratma çabası içerisindeler. Açık söyleyeyim, bu milletin kanaati yüceldikçe vız gelir tırıs gider. Çok net. Hiç kusura bakmasınlar. Yıllarca her oyunu denediler. Bir günümüz bile krizsiz geçmedi. Çok uğraştılar. Zannediyorlar ki biz bunları yıldırırız. Ya biz pes etmeyeceğiz, siz pes edeceksiniz. Siz pes edeceksiniz. Biz bunlara, biz bunlara fırsat vermeyeceğiz. Şimdi de yeni bir oyunla karşı karşıyayız. Omuz omuza mücadele ettiğimiz, aynı masayı paylaştığımız, birlikte iş ürettiğimiz, beraber düşündüğümüz, beraber konuştuğumuz, aynı kaseden çorba içtiğimiz dostlarımızı bize karşı kışkırtıyorlar. Bunu üzülerek takip ediyorum. Sayıları az da olsa bir kısım dostlar, çok az sayısı oyuna geliyorlar. Bazen haddini aşan cümlelerde kurabiliyorlar. Başından beri biz ne dedik? Eski dost düşman olmaz. Bugün de aynı yerdeyiz. Peki şimdi ne yapacağız? Ne yapmalıyız? Elbette burası önemli. Bir kere şunu söyleyeyim. Kulaklarımızı kötü sözlere tıkayacağız. Benim Allah'ın bir lütfu. Vallahi kötü sözleri kulağım hiç duymuyor. Herkese tavsiye ederim. İftiralara gözümüzü kulağımızı kapatacağız. Çünkü zaten bizi ilgilendirmiyor. Hiç umrumuzda değil. Sonra tam da Vuslat'ın yedi yüz ellinci yıl dönümünde andığımız Hazreti Mevlana'ya kulak vereceğiz. Ne diyor Mevlana? İnsanlarla dost ol. Çünkü kervan ne kadar kalabalık ve halkı çok olursa yol kesenlerin beli o kadar kırılır diyor. Onların beli kırılacak. İstediği kadar yol kesmeye kalksınlar. Bizde Mevlana'nın ruhu var. Bizde Hacı Bektaş-ı Veli'nin ruhu var. Bizim önümüzü kesemezler. Bizim önümüzü kesemezler.
Bizim kervanımız bir de kocaman, çok büyük. Adı ne biliyor musunuz? İstanbul İttifakı, İstanbul İttifakı. Kocaman bir ittifak. Kocaman bir ittifak bu. Ben inanıyorum ki on altı milyon İstanbullu bize kurulan çeşit çeşit tuzağı, her türlü kumpası ve ne yazık ki bunlara aldanan bir kısım insanın o kötü sözlerini görecek ve ona göre karar verecek. otuz bir Mart'ta bu ittifak asla ve asla bozulmayacak ve başarıya ulaşacak. O yüzden bugünden itibaren herkese söylüyorum. Kervanınıza yeni dostlar katın. Kervanınızı büyütün. Bizim kervanımız aynı duruyor, onu söyleyeyim. Kervanın gerisinde kalan dostlarımıza ne yapacağız? Tekrar el uzatacağız. Bizim elimiz hiç geri çekilmeyecek. Elimizi tutan tutar, tutmayan kendi takdiri. Sonuna kadar Ekrem İmamoğlu el uzatacak, söyleyeyim. Çünkü başından beri biz ittifakı, milletimizin ittifakı, milletimizin ruhuyla birleşen bir birleşme olarak koyduk. Ve bu koyduğumuz anlayış gerçekten milletimiz tarafından alındı. Bu toplumun her kesiminden, her kesiminden övgü alan hizmetlerimiz büyüdükçe büyüyor. Kalbimizi kırsalar da, buradan yol arkadaşlarıma da duyuruyorum. Kalbimizi kırsalar da biz kalp kırmayacağız. Elimizi itseler de elimizi uzatmaya devam edeceğiz. Çocuklarımız ve gençlerimiz bizi gördüler mi mutlu olacaklar. Çünkü güler yüzlü yöneticiler görecekler. Eli sıcak, yüreği sıcak yöneticiler görecekler. Bize alıştılar. Kötü söz söyleyen, parmağı dik dik sallayan, yüzü asık yöneticilere daimi olarak güle güle demeye devam edecekler. Onlara fırsat vermeyecekler. Bizim sevgimiz değil İstanbul'u, bütün Türkiye'yi saracak kadar sıcaktır. Net olarak söyleyeyim. Bu yüreğimizdeki hizmet aşkı, insanımıza olan sevgi ve saygı var oldukça, işbirliğimiz daim oldukça, ortak akıl masamızdan ayrılmadıkça, masamızda adalet, hak, hukuk daim oldukça ve ahlak her zaman elimizle, avucumuzla, yüreğimizle, benliğimizle, ahlak hiçbir yerimizden ayrılmadıkça biz insanlarımıza mahcup olmayız. Allah bizi mahcup etmesin. Yolumuz açık olsun. Başarılar diliyorum. Burada temelini attığımız projeyi Pendiklilerle, her toplantıma gelecek olan Pendik Belediye Başkanı'yla açmayı da sizlere vaat ediyoruz. Yolumuz açık, başarılarımız daim olsun.
Değerli misafirlerimiz, şimdi temele ilk betonu hep birlikte atacağız. Sayın Parti Meclis Üyemizi, Gençlik Kolları İl Başkanımızı, İlçe Başkanımızı, Sayın Muhtarlarımız, lütfederseniz sizleri de bu fotoğrafta görmek isteriz. Protokolümüzü onurlandıran değerli misafirlerimizi lütfen sahnemize butona basmaya davet ediyoruz. Sayın Genel Sekreterim, Sayın Genel Sekreter Yardımcım, lütfen buyurun efendim. İçerisinde kütüphanesi, kreşi, çok amaçlı salonlarıyla Kurtköy Sosyal Merkezimizin temeline ilk betonu dualar eşliğinde hep birlikte şu an atıyoruz efendim.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Allah tamamını erdirsin. Emeği geçen herkese teşekkürler. Emekçilerimize de başarılar diliyorum. Yolumuz açık olsun. Hayırlı olsun.
Kurtköy Sosyal Merkezimizin temeline ekranda da gördüğünüz gibi ilk betonumuzu atmış bulunuyoruz. Açılış töreninde yeniden buluşmak üzere. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Hoşça kalın.